Ezgi gece yarısına doğru son otobüse bindi. Sadece birkaç kişi vardı. Arka koltuklardan birine oturdu ve kulaklıklarını taktı. Camdan dışarı bakarken karanlık sokakların sessizliği ona garip bir huzursuzluk verdi. Bir süre sonra otobüs duraklardan birinde durdu. Kimse binmedi ama otobüs yine de hareket etti. Ezgi bir şeylerin garip olduğunu hissetti. Aynadaki yansımalara baktığında otobüsteki yolcuların hareketsiz oturduğunu fark etti. Hepsi başları öne eğik bir şekilde hiç kıpırdamadan duruyordu. Bir an için yutkundu ve birini uyandırmaya çalışmak için yerinden kalktı. Yaklaştığında yanındaki yolcunun yüzünün olmadığını fark etti. Sadece pürüzsüz, boş bir deri vardı. Panikle geri çekildi ama diğer yolcular da aynı şekilde başlarını kaldırmaya başladı. Otobüs aniden durdu. Şoför dönüp ona baktı. Yüzü yolcularınkinden farksızdı. "Son durak," dedi boğuk bir sesle. Ezgi çığlık atmaya çalıştı ama kapılar kapandı, karanlık her yeri sardı. Ertesi sabah otobüs boş bir halde bir köprü altında bulundu. Ezgi'den geriye sadece yere düşmüş bir kulaklık kalmıştı. Daha fazla korku hikayesi için abone olmayı unutmayın.